Yerini bileceksin ki sana bereketiyle dönsün. Diyorlar ki buranın bereketi torununa kalmayacak. Benim bu topraklardan başka ona bırakacak neyim var?
Eti Burçak WWF Türkiye İşbirliği'nin 3. yılında biz Türkiye'nin yarınları için iklime uyum seferberliği başlatıyoruz. Konya Havzası'nın 100 yıl sonra da var olması için yola çıkıyoruz. Aldığınız her Eti Burçak'la siz de destek olabilirsiniz.
Ben Sinem Kobal. Bu da Bingo Soft. İşte bu da Bingo Soft'un farkı. En yumuşak bildiğiniz yumuşatıcılardan çok daha yumuşak.
Takma kafana bingoyla hayatı kolayla.
Bingo Soft. Tartışmasız Türkiye'nin en iyisi.
Doğanın birbirinden güzel, birbirinden lezzetli meyvelerinden eşsiz bir tat. Kapi, doğanın değerini bilenlere.
Eti Negro. Yoğun kakao, yoğun haz.
Onunki niye daha beyaz? Vanish tül olmasın? Aa. Kullandığınız deterjan tüllerinizi beyazlatmaya yetmez. Tüllerinizi haftalarca işlemiş kiri, isi Vanish Kos'la tül çıkarır. Deneyelim mi? İkisine de deterjan, birine ayrıca Vanish Kos'la tül. Vanish'in benzersiz köpüren formülü bütün bu kiri, isi söküp attı. Deterjana göre bembeyaz yaptı. Beyaz ki ne beyaz. Vanish Kos'la tül. Tüllerinizin hak ettiği beyazlık.
Benim formda olmaktan anladığım hafiflemiş yaşamak, her halimle barışmak. Yoksa birazcık fazlalığı vermekte ne var? Hafif yiyorum, hafif hissediyorum. Hayatı hafife alıyorum.
Hayatı hafife al. Form ye, formda kal.
Blade Faster for Man. Asla hız kesme.
Hadi abi yap ortanı. İyi vurur. İyi vurur.
Gol be. Onur, ne yapıyorsun abi?
Abi gol oldu.
Gole böyle mi sevindin?
Ne yapayım?
Ne yapacaksın biliyor musun? 2,5 litrelik Coca-Cola'nı alıyorsun. Bütün bunlara sahip olma şansı yakalıyorsun. Ondan sonra da golünü atıp en büyük benim diye bağırıyorsun. Durun, asıl olaya geliyorum. 2 adet 2,5 litre Coca-Cola kapağı getiren herkese 1 litre bedava geliyor.
Finansbank'tan kart aidatı olmayan yeni bir kredi kartı. Fix Kart.
Paranızı iade ediyoruz. Dünyanın bir numaralı leke çıkarıcısı Vanish Costa'yı hemen deneyin.
İnanılmaz ama gerçek. Şimdi tüm Pepsi'lerde hem 20 lira konuşma hem 100 SMS hediye.
Böyle fırsatı kim atlamaz ablacığım?
Sinan kim yaptı oğlum bunu?
Osman Aga yaptı Nuri Baba.
Var mısınız?
Varız.
Burası Muazzez Hanım'ın evi.
Italiano Ferro.
Size bir mesajımız var.